Allah'ın dışında ibadet ettiğin şey ister taş olsun, ister ağaç olsun, ister hayvan olsun, ister bir nebi, veli, salih olsun. Eğer sen ibadeti ondan başkasına yaptıysan, işte o başkasını ona ortak ettin. Bunun ismi şirktir. Bunu yapan kimseler arasında bir fark gözetilmez. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de onlar arasında bir fark gözetmedi. Hepsiyle birden savaştı. Tamam, siz bunlar puta tapıyor. Bunlar ağaca taşa tapıyor. Bunlar müşriktir, savaşalım. Ha, ama filancalar bunlar evliyaya salihlere tapıyorlar. Bunları bir kere bunlar böyle bir ayrım yapmadılar. وَالدَّلِيلُ قَوْلُهُ تَعَالَى. <clears throat> Bunun delili Yüce Allah'ın şu buyruğudur. وَقَاتِلُوهُمْ. Onlarla savaşın. Hatta la tekûne fitnetun. Ta ki fitne kalmasın. Yani fitne kalmayıncaya kadar. Fitne bitinceye, fitne ortadan kalkıncaya kadar onlarla savaşın. Ve وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلّٰهِ. Ve din tamamıyla Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Yüce Allah buyuruyor, diyor ki وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلّٰهِ. Onlarla fitne ortadan kalkıncaya kadar, fitne kalmayıncaya kadar ve din sadece Allah'ın oluncaya kadar savaşın. Fitne kalmayıncaya kadar yani şirk kalmayıncaya kadar demektir. Bu ayeti böyle tefsir etmiş selef. Fitne kalmayıncaya kadar yani şirk kalmayıncaya kadar onlarla savaşın. Ve din sadece Allah'ın oluncaya kadar ne demek? Yani ibadet sadece Allah'a yapılıncaya kadar. Yeryüzünde şirk kalmayıncaya kadar ve ibadet sadece Allah'a yapılıncaya kadar onlarla savaşın. İbadet tümüyle Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. İbadetin tümüyle Allah'a olması için Allah'ın dışındaki her bir şeyin ibadetten nefyedilmesi, her bir şeyin kendisine ibadet edilenin küfredilmesi, inkar edilmesi lazımdır. Yani putlara tapanlarla, ağaçlara, taşlara tapanlarla savaştıktan sonra yeryüzünde salihlere, velilere, evliyalara ibadet edenler olduğu sürece din tümüyle Allah'ın olmuş olur mu? Hayır, olmaz. İbadet tümüyle Allah'a yapılıyor olur mu? Hayır, olmaz. Öyleyse Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine yapılan ve onun zatında bize yapılan bu emrin gereğini yerine getirerek bu müşrikler arasında tefrik yapmadan, ayrım yapmadan Allah'ın dışında ibadet ettikleri ilahları ne olursa olsun onların her biriyle savaştı. Her birini müşrik olarak ilan etti. Onların kanlarını, mallarını, ırzlarını helal etti ve onlarla bizim aramızda ebedi bir düşmanlık baş gösterdi. Bunlar arasında bir tefrik, bir ayrım yapmadan.